Herkese merhaba, ben operatör doktor Havva Duru İpek. Bugün sizlere rinoplasti ameliyatından bahsedeceğim. Burun, insanların yüzüne baktığımız zaman yüzün dikey ve yatay hattının tam ortasında yer alan, bundan dolayı da oluşabilecek ya da oluşmuş deformiteler de insanların ilk dikkatini çeken organdır. Bundan dolayıdır ki insanlar vücudundaki bozuklukları düzeltmek istedikleri zaman ilk akıllarına gelen, ilk gözüne batan organ burundur ve genellikle rinoplasti ile başlarlar. Rinoplasti, burun şeklinin değiştirilerek daha estetik bir hale getirilmesi ameliyatıdır. Ee, rinoplasti peki kolay bir cerrahi midir? Rinoplasti, yüz plastiğindeki en zor cerrahidir. Bunun nedeni ise herkesin yüzünün farklı olması, herkesteki burun yapısının farklı olması, çok fazla sayısız bir değişkenlik göstermesidir. Ee, bundan dolayıdır ki e, rinoplasti hiç de kolay bir cerrahi değildir. Bunu zor yapan diğer bir neden de rinoplasti yaparken siz sadece cerrahi bir işlem yapmamanızdır. Rinoplasti aynı zamanda bir psikocerrahidir. Yani hastanın isteklerinin doğrultusunda iyi anlayıp e, o doğrultuda e, uygun yüz şekline uyacak bir burun vererek onun hayatına daha sonrakinde daha olumlu gelişmelere katkı sağlayabileceğini düşündüğümüz hale getirmesidir. Rinoplasti sadece burnun güzelleştirilmesi olmamalıdır. Rinoplasti de yaparken, burnu estetik hale getirirken diğer dikkat edilmesi gereken en önemli unsurlardan bir tanesi burnunun fonksiyonu korumasıdır. Burun temel olarak e, koku alması ve nefes alması üzerine e, yaratılmış, o şekilde e, konumlanmış bir organımızdır. O yüzden rinoplastide biz hem estetik hem fonksiyonel rinoplastiyi ön plana tutarız. Aynı zamanda hastanın hem estetik, yüzünün diğer kemikleriyle e, uyum içerisinde bir burun olması hem de çok iyi nefes alan bir burun olmasını amaçlarız.